Bey, e, bu arada üyelerinizin tabii burada tümü yok ama e, birçoğunun olduğu bir e, liste var önümüzde. Biraz böyle az önce sohbet ederken üzerinden geçmiştik. Sizden izleyicilerimiz için de tekrar alabilir miyiz? E, tarım sektöründe faaliyet gösteren üye firmalarınızdan biraz bahseder misiniz?
Evet. Tabii iki yüzden fazla üyemiz var. Bu üyelerimizden bazılarının logoları da bu listede yer alıyor. Dilerseniz beraber tarım ve gıda sektöründe yer alan firmalarımızı bir göz atalım. Adana üç, Ukrayna'da Ukrayna'ya özgü fidelerle çilek başta olmak üzere dağ meyveleri, orman meyveleri yetiştiriciliği yapan ve ülkenin önemli üreticilerinden biri olan bir firmamız. AgroDrive, Ukrayna'da tarım lojistiğinde pazar lideri olmuş. Odessa merkezli bir Türk lojistik firmamız. Yine Akyürek, Türkiye'den bilinir bir Mersin firmamızdır. Bölgemizde özellikle bakliyat başta olmak üzere tarımsal ürünlerin çeşitlendirilmesi, ayrıştırılması, işlenmesi noktasında önemli bir üretici. Makinelerin üretilmesi noktası önemli üretici. Odessa'da da bir üretim tesisleri var. Daha doğrusu kendi yaptıkları makineyi görsel olarak koydukları ve orada bu işlemleri yaptıkları mercimek baş, başta olmak üzere ürünleri gerçekleştiren bir firmamız. Ukrayna'da kendi alanında pazar liderliğini sürdüren bir firmamız. Arkas yine Türkiye ile Ukrayna arasında e, ki ticarette önemli bir oyuncu. yüzde ona yakın Ukrayna konteyner pazarında pazar payı olan, tarım sektöründe daha başarılı olmasına önemli çalışma olan bir firmamız. Aves, Türkiye'nin yağlı to- tohum işleme kapasitesindeki önemli oyuncularından biri. Dönem dönem Ukrayna'dan yüzlerce milyon dolarlık e, yağlı e, tohum ya da e, ayçiçek yağı ithal eden, bunu Türkiye'deki fabrikalarında işleyen ve üçüncü ülkelere ihraç eden e, bir firma özelliğine sahip. Onur e, süt ürünlerinde hakikaten çok başarılı oldu. Buradaki bir üreticimiz, markalarını burada yarattılar. Üretimlerini burada oluşturdular ve Türk ayranını, Türk yoğurdunu Ukraynalı tüketiciye tanıttılar. Son derece de başarılı oldular. Bugün birçok marketin raflarında onların ürünlerini görebiliyorsunuz. Citrex bir Ukrayna firmamız. Türkiye'den Ukrayna'ya yapılan meyve ve sebze ithalatında birinci oyuncu. Firma Güney Amerika'dan yaptığı muz ve tropikal meyve ithalatıyla beraber Ukrayna'da meyve ve sebze sektöründe de en büyük ithalatçı ve en büyük dağıtıcı firma özelliğine de sahip. C L K Çalık grubunun tarımsal ürün özellikle lojistiğiyle uğraşan firması. C P biliyorsunuz bir dünya devi, bir Tayland firması. otuz yıldan başka bir süredir ülkemize de faaliyet gösteriyorlar. Dünyanın en büyük yem üreticisi, dünyanın en büyük deniz ürünleri ihracatçısı. Stratejik bir karar aldılar ve Ukrayna pazarına girdiler. Derneğimize de üye oldular. Kendileriyle de her türlü en yakın şekilde işbirliğimizi sağlamaya çalışıyoruz. Erkaya Instruments Ankara'da bir firmamız. Özellikle tarımsal ürünlerin ölçme, tartma noktalarında laboratuvar cihazları konusunda dünyadaki beş üretici, önemli üreticiden bir tanesi olma özelliğine sahip. Geçtiğimiz günlerde de ülkenin en büyük tahıl ihracatçısı olan Nibulon'a da yeni bir laboratuvar sistemi kurdular. Yine ülkedeki önemli bir zirai kurum olan Odessa Ziraat Enstitüsü'ne de bir laboratuvar kurumu gerçekleştirerek bizleri tekrar mutlu ettiler, memnun ettiler. Yine dalga kıran firmamız Hem kompresör, hem kurutucu, hem jeneratör gibi yardımcı ekipmanlarla tarım sektörü de dahil olmak üzere Ukrayna sanayisine, Ukraynalı işletmelere çok önemli katkıları olan bir kurum. En az üç makine kaleminde de Ukrayna'da pazar liderliğini yıllardır hiç kimseye kaptırmıyorlar. Konsantrasyonu tarım değil ama tarım sektöründe çok önemli katkıları var. General Survey yine tarımsal ürün ihracatı ve ithalatında da özellikle limanlarda da yaptıkları denetimler ve ölçmelerle Türkiye-Ukrayna arasındaki ticarete katkıda bulunan, servis sağlayan bir üyemiz. TerraFood bir Ukrayna firması, sahibi de genel müdürleri de oldukça Türkiye ile iyi ilişkiler içerisindedir. Genel müdürleri bir İtalyan, Nini Guadalupe, biz Fortunato diye de kendisini ifade ederiz, çağırırız. Karaman'da yaklaşık elli milyon dolar yatırımla yaptıkları bir süt ürünleri tesisleri var. Ukrayna'da pazar lideriler. Yine beş ülkedeki bölgedeki McDonald's'ın da ana süt ürünleri tedarikçisi olan bir firma. Türkiye'de yatırım yapan Ukrayna firmaları açısından güzel bir örnek teşkil ettiklerini düşünüyorum. Tabii bayağı bir firma saydık ama
Molino'yu galiba atladık.
pozisyon olarak baktığımızda evet çok doğru söylüyorsunuz. Mulino yine Alapala grubun bir yatırımı. Alapala ve Alpros iki tane önemli Çorum merkezli değirmen makineleri üreticisi. Dünyada önemli isme sahipler. Dünyanın ilk üç dört üreticisi arasına giriyorlar. Bu iki firmamızın ortak yatırımı olan bir tesis Mulino. Yıllık yaklaşık elli bin ton kapasiteli bir un işleme tesisi. Normalde kendileri değirmen makineleri yapmakla beraber Mulino'da dünyada ilk kez tek tesisleri bu anlamda kendi yatırımları olarak da un işliyorlar. Alapala Grup aynı zamanda Ukrayna devlet kamu tahıl işletmelerine de de ilk kez yabancı bir ülkeden aldığı değirmen tesisini satma ve kurma başarısını göstermiş bir işletmemiz. E, tabii e, Agrozete'yi de buradan anmadan edemeyeceğim. E, Türk-Ukrayna e, İş Adamları Derneği'nin başkan vekili, e, yani efsanevi bir e, iş insanımız. E, yani yirmi altı yıl bu coğrafyada e, yaşamış, yaşamakla kalmamış, iş yapmış. E, müthiş bir bilgi birikimi oluşturmuş. Bu bilgi birikimi oluşturmakla kalmamış, bunu paylaşma şevkine sahip olup bunu paylaşabilecek kaleme, kelama sahip olan e, gerçek bir vatansever e, Ali Bulut'un e, firması. E, Allah rahmet eylesin. Kendisini geçen sene kaybettik. Ama anısı hep bizimle yaşıyor. E, kendisinin firmasının logosu da her zaman bizimle burada beraber olacak. Kendisi kırk bin dönümde, dört bin hektarda Ukrayna'da tarımla uğraşan e, bir abimizdi, büyüğümüzdü. E, nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. E, Ali Bey'le de e, diyelim tekrar rahmet dileyelim kendisine.
Çok teşekkür ediyoruz.